Ah, bu gürültü de ne böyle? Arabalar niye korna çalıp duruyorsunuz?
Bizim canımız sıkılıyor. Evet, bizim için hiç görev yok mu?
Demek ki sıkıldınız. O zaman bu arabalar için gidip şoför bulayım. Ondan sonra da iş başına geçebilirler. Hemen döneceğim.
Yaşasın. Birazdan göreve gideceğiz.
Bakalım kutuda neler varmış. Bu bir hortum. Bu hortum sulama aracına ait. Kocaman bir tankı var. Ona şimdi su dolduracağım. Evet, hortumunu da al. Şimdi gidip parktaki çiçekleri sulayabilirsin.
Anlaşıldı.
Sırada ambulans var. Şoför. Bu da doktor. Şoför tabii ki burada oturacak. Doktoru da ambulansın arka tarafına bindireceğiz. Hadi bakalım, görev başına.
<laughs> Oo. Ah, bak, ambulans geliyor.
Bunlar inşaat arabaları. İnşaat arabaları nerede çalışır? İnşaatta. Burada bir ekskavatörümüz var. Bu da buldozer. Evet, işe gitmeye hazır mısınız?
Evet, biz artık çalışmaya gidebiliriz. Görüşürüz. Ben ne olacağım?
Merak etme, sana da iş bulacağız. Bakın burada UPS yazıyor. Bu bir kargo aracı. Paket dağıtacak. Dağıtmam gereken bir sürü paket var. Onları hemen arabaya yükleyeyim.
Artık işe başlasan iyi olur. Herkes paketlerini bekliyor. Dikkatli git. Oh, harika. Paketim gelmiş.